Sevgili İstanbullular, İtfaiye Teşkilatımızın 311. Yıl dönümü kutlamaları kapsamında düzenlediğimiz Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenk sunma törenimizde bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu, İstiklal Marşı, İtfaiye Dairesi Başkanımızın konuşması,
Sayın Daire Başkanlarım, değerli meslektaşlarım, kıymetli İstanbullular. Bugün burada İstanbul İtfaiyesi'nin 311. yılını kutlamanın gururunu yaşıyoruz. 3 asrı aşkın süredir bu teşkilat yalnızca yangınlarla değil, insan hayatı, can güvenliği ve kentimizin varlıkları için verdiği mücadeleyle şehrimizin en güçlü simgelerinden biri olmuştur. İtfaiyecilik bir meslekten çok daha fazlasıdır. Her an göreve hazır olmayı, gerektiğinde fedakarlığı ve cesareti hayatının merkezine almayı gerektiren kutsal bir yaşam biçimidir.
Bizler sabah ailemizden ayrılırken belki de geri dönmeme ihtimalini bilerek görevimize başlıyoruz. Bu bilinç mesleğimizin kutsallığını ve bizlere yüklediği sorumluluğu daha da anlamlı kılmaktadır. Geride bıraktığımız yıl gerçekten hepimiz için zorlu bir yıl oldu. Türkiye'nin dört bir yanında çıkan yangınlarla amansız bir şekilde mücadele ettik. Sadece İstanbul değil, vatanımızın her köşesinde meslektaşlarımızla omuz omuza çoğu zaman canlarımız pahasına çalıştık. Bu vesileyle gösterdikleri cesaret, kararlılık ve özveri için tüm personelimi canı gönülden kutluyorum. Onların mücadelesi bu teşkilatın asırlardır ayakta kalmasının en büyük güvencesidir. Bugün gençleşen kadromuz, güçlenen ekipmanlarımız ve sürekli gelişen eğitim anlayışımızla geleceğe daha emin adımlarla ilerliyoruz. Biz sadece yangınları söndürmekle kalmıyor, aynı zamanda yangınların önlenmesi, afetlere karşı bilinçlenme ve toplumsal farkındalık oluşturma noktasında da büyük bir gayret sarf ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki yangını söndürmenin en etkili yolu onu önlemektir. İstanbul İtfaiyesi kuşaklardır gururla taşıdığımız geçmişiyle aile olmanın değerini hepimize kuvvetle hissettirmektedir. Birlik ve dayanışma ruhumuz bu teşkilatın bir parçası olan tüm kahraman itfaiyecilerimize şükranlarımı sunuyor. Aziz milletimize güven, umut ve cesaret vermeye devam edeceğimize söz veriyorum. Nice başarılarla, birlik ve fedakarlıkla dolu yıllar dileğiyle.
Yangın var! Yay! Bekçi! Köşkçübaşı, Köşkçübaşı yangın nerede? Taksim, Taksim Meydanı! Bulunma! Yangın, Taksim, Taksim Meydanı. Haydi! Ya Allah! Atlama!
Başla, başla Serkan. Serdar.
Yangın var! Ahali yangın var! Çekilin, savrulun yoldan! Ateşi kaçıran, yangında yaman! Canını hiçe sayan, herkesten önce koşan tulumbacılar!
Denizde aslan, karada kaplan, 72,5 millete duman attıran tulumbacılar! Hey! Hey! Karada yüzer, havada ezer, dostu düşmanı gözünden sezer. Böyle gelmiş, böyle gider. Tulumbacılar! Hey! Sanma baklava börek, yalın ayak civelek. Tulumbacı olmaya yürek ister yürek. Tulumba, sandık indi. Borucu boru başına, kovacılar dizi. Ey omuzdaşlar! Yine dökülen feryadı asuman, yanıyor bir kulun suzan içinde. Hey! Alnını çıplak yiğitlerim, aslanlarım, tulumbacılarım. Dünyada yandık, İnşallah ahirette yanmayız. Amin.
Bitirin!
Arkadaşlarla bir şev oturduk.
Yangın var dediler, tez hazır olduk. Fenerci borucu mevcut bulunduk. Sürat ile rah-ı revana geldik. Yazılan neyse gelir serine.
Delakap eriştik yangın yerine.
Rast geldik kötü gözlü birine.
Galiba nazar.
Kalbimizde yok idi zerrece korku.
Muttasıl ateşe sıkmaktayız su.
Meğer ne tehlikeli mahal imiş bu.
Muktezai kader.
Ey ahvalimizi bilen ehibba!
Hatırdan etmeyin bizleri cüda.
Muhtaçtır, istiyor ruhumuz dua. Bizler, bizler merhamet-i ihvana düştük.
Dua 2. Allah'ım, tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı bir imdadına geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver. Amin. Yangınla mücadelede bilgi, teknik ve tecrübelerimizi arttır. Amin. Sevgimizi, cesaretimizi ve inancımızı eksiltme. Amin. Pirimiz İbrahim Peygamberi yanmaktan koruduğun ilahi emrin sırrına bizlere de dahil et. Amin. Kaderimizde şehit olmak varsa eşimizi, çocuklarımızı ve yakınlarımızı koru Allah. Amin. Haydi. Ya Allah! Tulumba!
Teşekkürler.